Müthiş bir para harcanıyor. Yani her yerde neredeyse bütün kentlerde billboardlar değil sadece, raketler, soketler, dağlar, taşlar reklamlarla dolu. Televizyonlar, gazetelerin bütün arka sayfaları, orta sayfaları neredeyse bir aydır harıl harıl reklam yapıyorlar. Yani sanki tanınmayan biri ilk defa siyaset sahnesine girmiş. Yani bir tarafta büyük bir özgüven, büyük bir tarafta seçilmiş havasıyla milli eğitim kitaplara bile ismini basıyor. Bir tarafta da bütün Türkiye'de büyük bir panikle kendini tanıtma, kabul ettirme, anlatma gayreti, çabası var. Bu ikisi birbiriyle tezat oluşturuyor. Yani çok güveniyorsanız kendinize, çıkar bir televizyon kanalında 3 adayla aynı anda derdinizi anlatırsınız. Birkaç televizyon kanalında daha bunu gerçekleştirirsiniz. Halk kimin ne olduğunu zaten anlar. Fakat bir algı yönetme ihtiyacınız varsa, algıyı yukarıdan tepeden yönlendirme ihtiyacınız varsa, panik korku halinde bunu yapıyorsanız bu kadar para harcamak zorunda kalırsınız. Yani